İyi hafta sonları herkese. Yeni bir saat paylaşımında daha birlikteyiz. Bu hafta yeni aldığım bir saat değil, koleksiyonumda olan bir saati sizinle paylaşacağım. Bu saati ikinci el satın aldım. Bir kutu açılışı olmayacak ikinci el olduğu için. Diğer paylaştığım saatlerden daha farklı bir saat. Yine bir Japon, yine bir Seiko. Fakat saatin konsepti ve tarzı diğerlerinden çok daha farklı. Çok fazla sözü uzatmadan saate geçmek istiyorum arkadaşlar. Saatimiz bu. Şöyle göstereyim size. Bu saat bir vintage Seiko. Kare kasa diyebilirim. Dikdörtgenden ziyade kare bir kasası var. Kasa çapı 25 milimetre, yüksekliği ise 27 milimetre. Saatin inceliği ise 5 milimetre, yani yarım santimlik bir inceliği var. Şöyle size göstereyim saati. Şöyle kadranını yakından göstereyim. Şöyle arkasını yakından göstermeye çalışayım. Ve tekrar şöyle yerine bırakayım. Saatin özellikleri, bu saatimiz Roma rakamlı bir kadrana sahip. Gold bir kasaya sahip. Kasa da gold, kadran da gold. Saniye penceresi ayrı olarak saatin altı yönünde bulunuyor. Sadece akrep ve yelkovan kolları var. Saniye kolu ise dediğim gibi ayrı pencerede altı yönünde. Saniye penceresindeki indisler rakam şeklinde belirtilmiş durumda. Saatin bir deri dikişli kayışı var. Quartz bir saat arkadaşlar, yani pilli bir saat. Pil ömrü pilin kalitesine göre 1 ila 5 yıl gidebilmekte. Bu saatin diğer saatlerden farkı şu ki bu saat bir dress watch olarak geçiyor ama açıkçası ben bunu bir takım elbise saati olarak kullanmıyorum. Ben daha çok deri biker ceketle, yani motosiklet kullandığım zaman ya da daha sokak tarzı, sokak stiline yakın giyindiğim zaman bir deri biker binici ceketiyle birlikte kombinliyorum. İçine bir tişört ya da hiç ceket giymeden bir tişörtle birlikte kombinleyebilirsiniz. Şöyle takayım, bilekte de göstereyim. Bunun ideal bilek çapı 15 santim olması lazım. Benim bileğim 20 santim ama şöyle göstereceğim size.
Hemen düzelteyim. Şöyle. Bu bilekte de sırıtmıyor arkadaşlar. Çok büyük bileklerde küçük kalabilir. Fakat bir vintage, dediğim gibi retro bir saat. Bu saatler genellikle bu tarz olurlar. Yani çok böyle kadranı çok büyük olan bilekte böyle taş gibi kütük gibi duran hiçbir saati ister yeni olsun ister eski olsun çok fazla beğenmiyorum. Kendime yakıştırmıyorum. Dolayısıyla bu tarz saatleri daha çok seviyorum. Bu benim diğer kullandığım yuvarlak kadranlı, yuvarlak bezelli saatlerden farklı olarak kullandığım bir saat. Bileğe biraz küçük gibi görünse de bence kıyafetle birlikte duruşu çok hoş oluyor. Arka kapağı çelik bu saatin. Saatle ilgili belirtebileceğim başka bir de 47 gramlık bir ağırlığı var. Yani ağırlığı çok düşük. Bu saati niye alırsınız? Yani söylediğim gibi sürekli aynı tip saatleri kullanmaktan sıkıldıysanız, benim gibi retro eşyalara, vintage yani eskiden kalan bir hikayesi olan, kullanılmışlığı olan eşyalara merakınız varsa ve bunu da saat tutkunuzla birleştirmişseniz bu saati siz de satın alabilirsiniz. Bu saat aldığım en pahalı saat değil, hatta en ucuz saatler arasında. Fakat buna rağmen benim için koleksiyonumdaki en değerli saatler arasında. Ben bu saati yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 1100 TL'ye satın aldım. Evet, yani 1100 TL'ye böyle bir saat satın aldım. Benim için değeri, bilekteki duruşu, maneviyatı ve koleksiyonumdaki yeri bambaşka. Siz de eğer belli bir tarzın üstüne gitmiyorsanız ve bu tarz saatlerden de hoşlanıyorsanız sadece bu saati değil, bu saat benzeri olan diğer alternatifleri de değerlendirebilirsiniz. Açıkçası benim hayalimdeki saatlerden biri Cartier'in Tank serisidir. Fakat Cartier'in Tank serisi bir saatin ikinci eli bile bugün 70 bin, 90 bin, 120 bin TL arasında. Fakat bana o hissiyatı yaşatan böyle bir saat 1100 TL'ye bugün bileğimde kullandığımda, bununla birlikte fotoğraf paylaştığımda çok fazla dikkat çekiyor. Çok fazla soran oluyor. Bileğinizdeki pahalı saatlerden daha fazla dikkat çekebilen bir saat. Dediğim gibi kesinlikle beni mutlu eden, sizler de saat tutkusunu paylaşıyorsanız sizi mutlu edebilecek bir saat. Bu hafta videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bir kutu açılışı yapmadık. Yeni bir saat paylaşmadık. Ama bence çok değerli bir saati paylaştık.
Bu tarz saatler hoşunuza gidiyorsa, çok fazla açıkçası vintage saatim yok ama vintage'a gönderme yapan ikonik saatlerim var koleksiyonlarda. Onları da paylaşacağım. Siz beğendiyseniz o saatlerin paylaşımını daha öne alırım. Değilse yeni satın aldığım, kutusunu birlikte açacağımız saat paylaşımlarından devam ederiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok güzel bir tutku, saat tutkusu, mekanik saatler. Hiçbir dijital ve dijital demeyeyim ama akıllı saatten alamıyorum açıkçası bu tutkuyu, bu saatleri bulmak için harcadığım zamanı, keşfetmeyi ve sizinle paylaşmayı. Siz de benimle aynı tutkuyu paylaşıyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız takip etmenizi, izlemenizi, sorularınızı, fikirlerinizi, yorumlarınızı paylaşmanızı rica ederim. Hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Ailelerinize, sevdiklerinize selamlar. Güzel vakitler geçirin. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.